yedi milyon iki yüz yirmi beş bin kişi koronavirüse yakalandı. Bunlardan yarısı kurtarıldı. dört yüz on bini hayatını kaybetti. Kalanının tedavisi devam ediyor. Vaka ve ölüm oranlarında liderlik açık ara Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vaka sayısı iki milyonu geçti. İkinci sıradaysa yedi yüz on bir bin vakayla Brezilya yer alırken Rusya'da dört yüz seksen beş bin, İspanya'da iki yüz doksan bin, İngiltere'de iki yüz seksen sekiz bin, Hindistan'da iki yüz seksen yedi bin, İtalya'da iki yüz otuz altı bin vaka bulunuyor. Ölüm oranlarında da yüz on üç bin kişiyle liderlik yine Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika Birleşik Devletleri'ne kırk bin beş yüz doksan yedi ile İngiltere, otuz yedi bin üç yüz on iki ile Brezilya, otuz üç bin dokuz yüz altmış dört ile İtalya, yirmi dokuz bin iki yüz dokuzda Fransa izliyor. Türkiye'deki vaka sayısı yüz yetmiş bir bin yüz yirmi bir, can kaybı sayısı ise dört bin yedi yüz on bir. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan günlük tabloya göre sekiz Haziran'da Türkiye'de dokuz yüz seksen dokuz yeni vaka tespit edilirken on dokuz kişi daha hayatını kaybetti. Günlük tabloda altı yüz yirmi beş yoğun bakım, iki yüz altmış birde entübe hastası olduğu duyuruldu.
Tedbirleri devam ettirerek e, nasıl bir
Son tabloyu değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, vaka sayısında maske ve mesafe kuralına uyulması şartıyla önü kesilmesi kolay bir hareketlilik var. İyileşen hasta sayımızda ciddi artış gerçekleşti. Solunum desteğine ihtiyaç azaldı. Yoğun bakım hasta sayısı yükselişte. Tedbir azalırsa tehdit artacak açıklaması yaptı. Öte yandan yeni vaka tespit edilen yerlerde karantina uygulaması sürüyor. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde dört yüz kişinin yaşadığı Yiğitler Mahallesi karantina altına alındı.